30 senedir buradayız. Belediye başkanı bizi kandırdı. Sizin oyunuzu vereceğim, imarınızı vereceğim, oyunuzu bana verin. Oylarımızı topladı, kazandı, paraları yedi, yedi, en sonunda bizi sattı. Belediye başkanı çok haksızlık yaptı. Bizim imarımızı vermedi. Belediye başkanı çıksın karşımıza. Oya gelende nasıl gelirdi? Oyunuzu verin bize. Verdik, kazandırdık, kötü mü ettik?
Devlet işi, millet geliyor ya oyu topluyor, o diyor bana ver, o diyor bana ver. Ya bu milletin imarını verin, siz de rahat edin, siz de millet de size ihtiyacı var, size de millete ihtiyacı var. Bilesi devletin de neyin de neyine gelmiş oy topluyor, gidiyor, yok ben işinizi yaparım. Başta o günü millet gitmiş o kadar da şeyde Tuzla'da belediyenin önünde. Ya bir kalksan belediye başkanısın, çor sana sokmaz ki bir konuşma yap. Bunların derdine bir derman bul. Sen ağzın çekilmiyor, lal olmuyorsun. Şadi yazıcı ya yaşasın, Erdoğan yaşasın, millet ölsün. Ha, öyle olsun.
Erdoğan'a sesleniyorum. Bizim o imarımızı versin. Yaşattık, başımızda gezdirdik. Oyumuzu verdik, başbakan yaptık. İmarımızı versin Erdoğan. Başka bir şey yok.
Gelsin, ben vermem yani yerimi. İsterse orada beni öldürsün, ben orayı yine vermem. Onlara verdiğim emek, ben şu tırnaklarımla bak ameliyat oldum, ameliyat oldum, her tarafım ameliyat. Neden? Tuğla taşı, çimento taşı, harç yap, kolun doldur, kalıp çak, çivi çak, su terazisini tut. Şimdi de alıyor. Olmaz kardeş bunu, yani bu hiçbir kitapta yazılmaz.
Biliyoruz ki Konaşlı mahallemiz imar planları yapılıyor dendi, yapıyoruz dendi, yapılacak dendi. Seçimler öncesinde de sözler verildi. Şimdi anlıyoruz ki hep bir aldatmaca, kandırmaca, oyalamayla bugünlere geldik. Ve gelinen noktada biliyoruz ki her şey yalan, söz veren siyasetçiler ortada yok. Bizim isteklerimiz basit ve anlaşılır. Yüksek kesinti istemiyoruz. Yerinde dönüşüm istiyoruz. 16 parsel için imar uygulaması istiyoruz. Aydınlı'daki komşularımıza verilen imar şartlarını istiyoruz.
Bu mücadeleye 2017 yılında başladık. Doğru bir iş yapıyoruz. Hakkımızı arıyoruz. Alın terinizle kazandığınızı, emek verdiğinizi istiyorsunuz. Hakkınızı istiyorsunuz. Hakkın önünde hiçbir irade duramaz. Emeğin, alın terinin önünde hiçbir irade duramaz. Biz hep birlikte bu savaşı kazanacağız. Buna eminim. Burada en önemli husus şu.
Şehircilik ilkesine uygun diyorlar. Kesinlikle değil. Madem öyle 32 tane bilirkişi heyetinin teknik ekibi nasıl bunlar kanuna aykırıdır der, nasıl şehircilik ilkelerine aykırıdır der. Ben şunu çok net söylemek istiyorum. Burada yaşayan vatandaşları yok sayan her imar planı bizleri yok saymak demektir. Bizleri buradan tasfiye etmek demektir. Hukuk da biliyor, hak da biliyor, idareler de biliyor ki biz buradan teslim olmayacağız. Burası bizim emeğimiz.
Siyaset niye yapılır? Hangi partide olursanız olalım. Bakın hiç siyaset yapmayacağım. Bir kardeşinizin, bir kadınım. Sadece duygularımı paylaşıyorum. İster il başkanı olunsun, hangi partide olursa olsun. İster belediye başkanı olunsun, hangi partide olursa olsun. İsterse milletvekili olsun, hiç önemli değil, hangi partide olursa olsun. İster meclis üyesi olsun, hiç önemli yok. Hangi partide olduğumuzun dönemi olmadan. Siyaset niye yapılır sorusunun cevabı benim için, bu ülkede yaşayan bir vatandaş için çok önemli. Siyasetin yapılma amacı halka, yani vatandaşa hizmet etmektir. Vatandaş istediği gibi düşünebilir, istediği partiye oy verebilir. Hiç önemli değil. Siyaseti vatandaşa hizmet için yaptığınızda vatandaşı seçim zamanlarında değil, o içinden çıktığınız, birlikte yaşadığınız, acısıyla tatlısıyla sorunları birlikte yaşadığınız vatandaşı seçim zamanları hatırlamak yerine vatandaşın derdiyle, burada konut derdi olur, başka bir mahallede yoksulluk derdi olur, başka bir mahallede çocuklarımızın derdi olur. Vatandaşın derdini çözmek için siyaset yaptığınızda aslında Konaşlı Mahallesi'nin konut sorununu da memleketin başka yerlerindeki dertleri çözmek de o kadar kolay ki. Ve siyaset vatandaşa seçim zamanlarında vaat vermek için yapılmadığında, aslında biz sizin şu sorunuzu çözeceğiz, bu sorunuzu çözeceğiz deyip seçim bittikten sonra buralara uğranmamak üzere yapılmadığında, bu güzelim memlekette, bu güzelim topraklarda, bu güzelim ülkemizde yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle, Ermeniyle, Lazıyla, Kürtüyle, Türküyle hepimizin sorunlarını çözmek o kadar kolay ki. Bir de siyaset, benim bakış açım ve partimin de elbette olmazsa olmazı, siyaset vatandaşı zengin etmek için yapılır. Kendini zengin etmek için yapılmaz. Hangi partide olursa olsun. Bütün partilerde bizim Bakışımız bu olduğunda sorununuzun çözümü çok kolay. Bunu ben kardeşiniz Canan olarak söylüyorum. Siyasetçi Canan olarak söylemiyorum. Çünkü ben yetiştiğim çevrede mahalle kültüründe yetişen, aynen beni karşılayan çocuklar gibi bizim evimiz yıkılacak mı yıkılmayacak mı diye kaygılanan, sokaklarında düştüğüm dizlerimin yara olduğu, aynen sizler gibi farklı düşünen ama kardeşçe yaşayan yoksul insanlarla hayatımı geçirdim. Ama bir yerlere geldiğimizde sen benim kim olduğumu biliyor musun diye o çocukluğumun, gençliğimin, geçmişimi unutmamak üzere siyaset yapmaya karar verdim. Siyaset bunun için yapıldığında kıymetli. Şimdi gel gelelim Konaşlı Mahallesi'nin yani sizlerin sorununa. Ülkemizde ne yazık ki siyaset vatandaşın sorununu çözmek, vatandaşı, halkı yani sizleri zengin etmek, eşit bölüşmek, hakkaniyetli olmak, ahlaklı olmak üzerine değil de rantlar yaratılarak birilerini 3-5 kişiyi zengin etmek, sizlerin bu alanlarınız üzerinden rant yaratıp o rantı da birkaç kişiye peşkeş çekmek üzerine kurulu olduğu için bu sorunu yaşıyorsunuz. Bunun çaresi ve çözümü çok net. Önce şurada olduğu gibi kendinize güveneceksiniz bir. Hakkınızı bileceksiniz iki. Haklılığınızı hissedeceksiniz üç. Aynen şu anda hissettiğim gibi örgütlü olacaksınız dört. Aynı şeyi Tozkoparan'da da yaptılar. Bakın Tozkoparan'da da yaptılar. Tozkoparan halkı aynen sizin gibi. Hukukçularla birlikte biz bu şekilde hukuksuzca mağdur edilmeyi kabul etmiyoruz dediler. Aynen sizin gibi örgütlendiler. Mahkeme aynen burada olduğu gibi hukuksuz süreci durdurdu. Demek ki siz bu mücadeleyi büyütürseniz bizlere de Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem belediyelerimize hem bizlere verdiği talimatla bizim sizin haklı mücadelenizde sizin yanınızda durmak düşer. Ve şunu asla unutmayın, haklısınız. Hakkınızı asla ve asla birilerine pazarlamayın. Haklı olduğunuz yerde asla ve asla aklı fikri kötü olanlarla pazarlık yapmayın. Haklılığınızdan bir adım geri atmayın. Eninde sonunda kazanan Konaşlı halk olacaktır diyorum. Belki çok çok uzattım ama sizleri de görmüşken duygularımı, düşüncelerimi paylaşmak istedim.
Kendi evimiz, kendi emeğimizle yaptığımız şeyler. Ama şu anda AKP sağ tarafa imar veriyor, bu tarafa imar vermiyor. Neymiş? Orayı TOKİ yapıyormuş. Ama biz kabul etmiyoruz, yerimizi vermeyiz. Bir de bizim kanalizyonumuz 22 yıldır kanalizasyon yapacağız dediler. Bize söz verdiler. Kanalizyonumuz sokakta halen kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Kanalizyonumuz yok. Yani yol yok, kanalizasyon yok. Ama onlara sorduğun zaman kanalizasyonları var, yolları var diyorlar.
42 yıllık emeğimiz gerçekten. Tamam, 22 yıldır oturuyoruz ama daha önceden arsayı almıştık. Ve bu imar için sürekli belediyenin kapısını aşındırdık. Yani ha bugün vereceğiz işte seçimden birkaç gün önce bir afiş asıyordu. İşte imarınız çıktı, gözünüz aydın. Nasıl ki oy kazanıyordu, imar yok. Söz veriyordu. Biz toplandık gittik, ben söz möz vermedim diyor. O gün cemevine geldi ve orada bayanlar yine soru yağmuruna tuttu ve evleriniz yıkılmayacak. Böyledir, şöyledir ve biz inanmıyoruz zaten. Ama biz savaşacağız gerçekten.
Evet, öncelikle sevgili Can TV ve Pirha'ya bu konuda bizlere desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi iletiriz. Mahallemiz özellikle 1992 ve 93'lerde çok yoğun yerleşim yaşandığı bir mahalledir. Yoksul bir emekçi mahallesidir. Burada insanlar özellikle zor koşullarda deri sanayinde bir çalışarak işte ciddi emekler sarf ederek burada alın terileriyle yaptıkları evler bulunmakta. Burada açıkçası çok ciddi projeleri oldu, yani ciddi bir rant olduğunu diye düşünüyoruz. Mahallemiz ellerimizde, yerlerimiz elimizde alınmak isteniyor. 3 yılı aşkındır açmış olduğumuz davalarımız var. Davalarımızın arkadaşlar tabii burada kamuoyu nezdinde duyurmak istiyoruz. Davalarımızın 16 ayrı parselde biz dava açtık. 14'ünü kazandık, yani alt mahkemelerde. Bizi bir sürü işte hukuka aykırılıklar bulunarak bizi haklı bulmuştur. Üst mahkemede, yani istinafta bunu bozmuşlardır. Bir tane hakim hiçbir gerekçe sunmadan buradaki davaları reddediyor. Hiçbir gerekçe de göstermeden ki yani burada niyetleri pekala ortaya çıkıyor yani. İşin özeti yani. Mücadelemize tabii ki devam edeceğiz. Etmek zorundayız çünkü insanların gerçekten etiyle tırnağıyla çalışıp alın terileriyle çalışıp kazanıp buraya verdiklerini bir anda ellerinde alınmak isteniyor. Bu süreçte tabii bize defalarca sözler verildi. İşte Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum tarafında, işte Binali Yıldırım, eski Başbakanlar Binali Yıldırım tarafında belediye başkanlığı sürecinde Bunlar tabii seçim vaadi olarak düşünülebilir ama ülkeyi yöneten, devleti yönetenler tabii biraz ciddi olacaklar, yani olmalılar. Biraz ilkeli olacaklar. Yani söz vermişlerse, Şadi Yazıcı özellikle buradaki belediye başkanı defalarca söz vermesine rağmen buradaki çıkmaz, buradaki sorun tamamen bir aşmaz olmuş, çıkmaza girmiştir. Biz de burada mutlaka haklarımızı koruyacağımıza dair mahalleyle bir araya geldik mahallelerimize.
Yanı başımızda Aydınlı'da imar çıkmış. Konaş'ta da bir kısmına çıkmış. Burada gayet bütün vatandaşlar ve herkes memnun yani. İmarda memnun, hiçbir sıkıntı yok. Çünkü 350 metrekare bir arsada yanındaki arkadaşlarla birleştiği zaman 2000 metrekaresinde 4 tane daire alıyor. Bu da gayet iyi yani. Ama bizimkinde tam tersi, bir tane daire bile alamıyor. Çünkü kesinti çok, bölme çok, başka parsellere verdiği için bir daire bile çıkıyor. Burada ciddi bir mağduriyet var yani. Buranın yetkilileri bizle o kadar söz vermesine rağmen ilgilenmiyorlar. Seçimden sonra bizi hiç muhatap bile almadılar. Yani randevu bile almadı. 3 sene oldu, bize randevu bile vermediler. Randevu istiyoruz, hiç ilgilenmiyorlar. En sonunda bizi 11 parseli bölmüşler. Plan dışına çıkartmışlar. 5 parseli de TOKİ plan içinden bırakmışlar. Şu 5 parselin bundan bir ay önce yıkım kararı geldi. Yol yapacağız, yıkım kararı geldi. Biz şimdiye kadar bütün her şeyi diyalogla halletmeye çalıştık. Yıkım kararı geldikten sonra biz basın açıklaması yapmak zorunda kaldık. Şimdi işte bütün siyasi partilerin il başkanları mahallemize gelecek. Çevre milletvekilleri, bölge milletvekilleri gelecek. Bu şeyimizi devam edeceğiz yani.